Şirketler büyüyebilmek için, bireylerse geleceklerini finansal açıdan güvence altına almak için mutlaka yatırım yapmalı. Peki nasıl yatırım yapacağız? Elbette ki bireylerin yatırım yapması için öncelikle tasarruf yapması gerekiyor. Tasarruf yaparken mutlaka bir bütçe dahilinde hareket etmemiz lazım. Şirketler nasıl kısa dönemli bütçeler oluşturuyorsa bireyler de e, kazançlarını elde ettikleri frekansa göre genellikle aylık olarak birer bütçe hazırlamalı. Bütçe hazırlarken elli otuz yirmi kuralına uyabiliriz. Öncelikle biz giderlerimizi zorunlu giderler ve istekler şeklinde ayırabiliriz. Zorunlu giderler bizim ihtiyaçlarımız. İsteklerse biraz olmasa da olur dediğimiz giderlerimiz. Öncelikle yüzde ellisini, gelirimizin yüzde ellisini zorunlu giderlerimiz için ayırırken yüzde otuzunu isteklerimiz için, yüzde yirmisini de mutlaka tasarrufa yönlendirmeliyiz. Burada tabii ki de bütçe oluştururken bir de SMART dediğimiz yöntemden faydalanabiliriz. Mutlaka hedeflerimiz net olmalı, ölçülebilir olmalı, gerçekçi olmalı, hedeflerimizle uyumlu olmalı ve mutlaka bir zaman sınırı olmalı. İşte bu şekilde hedefler belirleyip yüzde yirmisini her ay tasarrufa yönlendirirsek mutlaka bu yatırımlarımız gelecekte finansal açıdan bizi güvence altına alacaktır. Peki neye yatırım yapalım? Onu da daha sonra tekrar konuşuruz.